Merhabalar. Bugün Merko Gıda Sanayi hissesini inceleyeceğiz. Kısaca Merko hissesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, videoyu geçmeden önce kısa bir uyarı yapmak istiyorum. Video içinde kesinlikle yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Video boyunca kendi yorumlarımı ve kişisel, e, ve objektif görüşlerimi dile alacağım arkadaşlar. Şimdilik Merko hissesine geçecek olursak arkadaşlar, ben Merko hissesinden e, uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, gerçekten hissenin gidişatı çok tehlikeli. Şuradan da dört saatliği alabiliriz ama dört saatliği almadan önce bir şey göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, e, şurada görürsünüz siz de büyük ihtimal. Şuradaki arkadaşlar şöyle bir eğim hepinizi şaşırtmıştır büyük ihtimal. E, çünkü kimse beklemez hiçbir hisse iki lirayken birden yirmi dört liraya çıkarsa. E, bunu unutmayın ki arkadaşlar, bir hisse birden patlarsa bu hissede e, garip bir risk vardır ve bu risk e, küçük balığa oynar. Yani küçük balığı yemek, yani küçük balığı almak, küçük balığın elindeki bütçeyi almak için oynar arkadaşlar. Bu yüzden siz siz olun arkadaşlar, böyle hisselerden uzak durun. Şimdi e, teknik analizini yapacak olursak ilk önce şuradan dört saatliği alalım. Çünkü biz gün içi alım satımı oynayacağız arkadaşlar. Şunu kenara çekelim. Şimdi hisseyi yakınlaştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok yüksek bir yerden düşüş gerçekleşti. E, buradan toparlar mı? Orası biraz zor arkadaşlar. E, siz uzak kalın en iyisi bu hisseden cidden, çünkü e, çok riskli bir hisse. Bunu hangi yatırımcıya sorarsanız size aynı şeyi söyleyecektir. Şuradan ilk önce bir kanal açalım arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere bu kanal içinde ilerlemiş hissemiz. Şimdi azıcık yakınlaştıralım. Buradan sonrasına bakıyoruz. Formasyonumuz var mı? Formasyon şurada bir iki dip e, gerçekleşmiş mi? Yok, gerçekleşmemiş arkadaşlar. Ondan sonra bir artış gördüğünüz üzere olmamış. Hisse hep bu, bu civarlarda oynadığı için arkadaşlar burada bir formasyon yakalamak gerçekten zor. E, buradan hemen bir arkadaşlar ilerisi için söyleyecek olursak şöyle bir e, destek çizebiliriz. Direnç için de yine aynı noktadan alırsak hemen hemen şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Burayı, bu bandı kırdıktan sonra arkadaşlar devamının geleceğini düşünüyorum. Fakat fazla artacağından emin değilim. Siz benim sözüme güvenmeyin. Ben iyi desem de kötü desem de sonuçta e, yatırım tavsiyesi vermediğimi söylüyorum arkadaşlar. Sadece analizini yapıyoruz. Bakın burada hafiften kırma gerçekleşmiş arkadaşlar. E, desteğin altına düşerse arkadaşlar bu kanal bandının da aşağısına gitme e, olasılığı var. Bunun için arkadaşlar biz E, Merko için arkadaşlar haberleri, Merko'nun e, gelen olumlu veya olumsuz haberleri e, takip etmemiz lazım. Yoksa bu hisseden zararlı ayrılabiliriz. Bu hisseden e, zararlı ayrılmak da cidden kimsenin istemeyeceği şeydir. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben neden abone olmanızı istediğimi sizlere bahsedeyim. E, para ihtiyacım lazım değil arkadaşlar. Bu işi ben parayla yapmıyorum. Bir abone de olsa, bir milyon abone de olsa benim videolarım aynı türden ve aynı şekilden devam edecektir. E, yönümden, yolumdan şaşmayacağımdan hemfikir olmanızı isterim. E, abone olmanızı şu yüzden istiyorum. Daha fazla kitleye erişip sizler hakkında daha doğru bir fikirler vermek e, gerçekten çok isterim. Siz de arkadaşlar abone olup incelemek istediğim hisseler varsa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi son olarak bu hisseden uzak kalabilirsiniz. Şuradan üçgen gözükebilir ama e, kırmış arkadaşlar gördüğünüz üzere. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Merko hissesini inceledik. Bu hissenin gidişatı, en gidiş yeri, fiyat analizini de yapalım. Fiyatını da etiketleyelim. Neredeydi? Fiyat etiketi. Bu bandı aşarsa arkadaşlar bu hissemiz gidecektir. Ve bundan sonraki yolu arkadaşlar ona göre çizmemiz lazım arkadaşlar. Siz haberleri, Merko hakkında gelen haberlere olumlu veya olumsuz dikkat edin arkadaşlar. Ee, hepinize sağlıklı günler diliyorum.